Hadi selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm kardeş. Gençler videoya geçmeden önce şöyle görebilirsiniz. Hostelde takoyaki partimiz var bugün. Bir tane burada uzun süre kalan bir arkadaşın hosteldeki son günü olduğu için parti yapıyoruz ona. Goodbye partisi. Bir önceki videoda kampai. Birçok kişi sormuş bu arada Hinata'yı. Şuraya Instagram'ını koyuyorum. Takip etmek isteyen takip edebilir. Ve bu tarafta da görebilirsiniz. Bol bol takoyakiler yapılıyor. <laughs> Nande tomatla. Bu arada yemeği yapan şefimiz Miyako-san, konnichiwa. Belki hatırlıyorsunuzdur bu arada. Takoyaki yemiştik sokak yemek videosunda. Şurada görebilirsiniz. Takomuz var, ahtapotlar ama sadece ahtapotlu değil, böyle peynirli, sosisli falan da yapacaklar. Bakın böyle teker teker ahtapotları yerleştiriyor hamurun içine. Miyako-san! Bu arada bakın hamurun üstüne içini koyduktan sonra şöyle çıtır çıtır bir şeyler koyuyorlar. Daha sonrasında da teker teker görebilirsiniz. Çeviriyorlar takoyakileri. Şu an Miyako hosteldekileri öğretmeye çalışıyor nasıl yapılıyor. <laughs> Bu arada <laughs> baksanıza Japonlar nasıl öğretmeye çalışıyor. <laughs> Abo, abo.
Abo, abo.
Ve bakın en en sonda da şöyle bolcana takoyakileri sosluyorlar, ediyorlar. Baksanıza bol bol hepsine mayonezli, artık o kahverengi olan ne sosu bilmiyorum, üstüne böyle balıkımsı şeyler de koyuyorlar.
No looking back. We started something I can never let go. I'm keeping you close to me. We don't need no sleep. And I know we will be alright, if only for tonight.
Bu arada tabii ki de takoyaki ile doymayacağımız için şöyle <laughs> güzel bir Hint yemeği yemeye geldik. Ve gerçek diyorum bakın Hindistan'daki Hint yemeklerinden çok daha güzel. Şöyle bol bol kaşarlı kaşarlı nanı, zehirlenmeyeceğiniz şurada iki köri tavuğumuz, bir de salatamız. Eğer ola ki Japonya'ya gelirseniz kesinlikle ama kesinlikle bir Hint yemeği deneyin derim. <laughs> Afiyet olsun. Oishi desu ka? Vallahi alacaksın şöyle kaşarlı ekmeği abi, bir güzel bandıracağım bandıracaksın körisine. Oh. Sonra şöyle sıcak sıcak soslu sosla.
はい、こんにちは。今日もやってきました。いやー、恥ずかしい。
Şimdi gençler herkese Japonya'dan günaydınlar, selamünaleyküm, konnichiwa. Görebilirsiniz yine önüme ve arkama sırt çantalarımı takaraktan yollara koyuldum. Bugün Osaka'dan yaklaşık trenle 40 dakikalık Nara'ya gideceğiz. Güzel bir deneyim olacak. Ne zamandır bizzat kendim de Japonya'da yaşadığım halde gitmek istediğim ve hazır gitmişken de sizlere de göstermek istediğim bir yere gidiyoruz. Ama şöyle bir gerçek olduğunu fark ettim. Abi ben hostelde kalmayı çok seviyorum. Kesinlikle herkese de hosteli tavsiye ediyorum. Ama konnichiwa.
僕太ってます。見てください、これ食べ過ぎた。ヘルシー、ヘルシーですけど、とてもイケメンです。僕のトルコのフォロワーたちにチュー送ってください。Neyse tatlı patatesimizi de aldık yolda giderken. Vallahi iyisiniz ha, yakışıklı bir çocuktan öpücüğü de kaptınız. Neyse ne diyordum, hostel çok güzel bir şey abi. Ama herkes tabii ki de 10 kişilik 20 kişilik odalarda kalmak istemiyor. Bunu da %100 anlarım. O yüzden Airbnb tuttum. Şu anda yaklaşık hostele 18 dakika mesafede. Hatta öyle çok konuşmadan direkt Airbnb'ye gidelim. Diyerekten hemen gelir gelmez birazcık şöyle sakallarımı kestim. Hafiften bir bıyık bıraktım. Saçımı da tekrardan şöyle şuraları hafif kendimce aldım <laughs> abi. Ve duş aldım. Çünkü acayip terlemiştim. Ve güzel bir güzel Airbnb'mize geldik. Burası bu arada hostelle aynı fiyat neredeyse. Gecesi 1100 liraya falan geliyor. Bir de bilmeyenler için yani ülkesine göre değişse de Airbnb'de en sonunda bir tane böyle temizlik fiyatı da ekleniyor fiyata. Yani gecesi 1100 lira, ne kadar kalırsanız o kadar. 1100 lira artı 700 lira da temizlik masrafı. Yani aslında bir geceliğine falan kalacaksanız hostel daha mantıklı olabilir ama şöyle 3, 4, 5 gün kalacaksanız abi, ki ben hostelde kaldım o kadar uzun. 20 kişi aynı odada yatmaktansa şöyle güzel bir odada da kalabiliyorsunuz. Önce hemen girişi göstereyim abi. Böyle elektronik kodla kendinizi check-in yapıyorsunuz odaya. Yani hiçbir şekilde öyle birisiyle yüz yüze muhatap olmuyorsunuz. Musluğumuz var, ocağımız var. Şurada görebilirsiniz tabak çanağımız da var. Yine şurada birkaç tane mutfak eşyası. Şurada güzel mi güzel bir buzdolabımız var. Duşuna gelecek olursak abi bir kere gerçekten çok temiz. Güzel mi güzel bir şöyle Japon tuvaletimiz var, benim ilk aşkım. Özleyenler için hemen bir tanıtım. Şurada görebileceğiniz mükemmel Japon tuvaleti. Görebilirsiniz poponun şeklinden de popo yıkama, kadınlar için önden yıkama. Şurada yıkamadan çıkan suyun gücünü ayarlayabiliyorsunuz. Ek olarak da çıkan suyun ısısını ayarlayabiliyorsunuz. Yani eğer ola ki arkanızdan şöyle pıs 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 sıcak ama böyle hafif tempoyla yumuşak yumuşak su gelsin istiyorsunuz. Abi Japon tuvaletinde bunu yapabilirsiniz. Ve tabi az önce duş aldığım için birazcık ıslak ama şurada güzel mi güzel duşumuz var. Hatta minik bir küvetimiz de var. Yani birazcık iki büklüm olmam gerekiyor sığmak için ama yine de şöyle sıcak suyun içinde böyle bir yarım saat oturmak iyi geliyor. Ve bu arada sigara falan içecekseniz de görebilirsiniz. Gayet 8. kattan dışarı bakan bir balkonumuz da var. Şu olay özellikle iyi çünkü camı falan açabiliyorsunuz. Japonya herhalde <laughs> kanunen yasaklanan bir şey bu ama otellerde, hostellerde camlar tam açılmıyor. Herhalde insanların kendi canına kıymasını engellemek için yapılan bir şey diye düşünüyorum. Ama gerçekten bazen odalar çok havasız kalıyor. Şöyle yatağa yatarak güzel mi güzel Japonya'da altyazısız anime izlemek isterseniz yapabiliyorsunuz. Tabi böyle güzel bir eve gelmişken size bir hatırlatma. Denizi seviyorsun diye boğulmana gerek yok.
Yine söylüyorum, unutmayın, deniz seviyorsunuz diye onu da boğulmanıza gerek yok. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar kendinize gelin, tamam mı? Biliyorum aşk acısı çekiyorsunuz, biliyorum. Bana ton ton şöyle paragraf paragraf Instagram @japonsoniker'le DM'me aşk acılarını yazan, benim DM'mi günlük olarak kullanan insanlar var ve okuyorum ben bu günlüğünüzü arkadaşlar. Yani okumuyorum diye yapıyorsunuz büyük ihtimalle ama ben okuyorum, tamam? Ve aşk acı çekenler var. Sana diyorum, sana, tamam? O okyanusu seviyorsun diye orada boğulmana gerek yok, tamam mı? Lanet olsun pislik. Kendine gel lan. <clears throat> Yalnız baksanıza Wi-Fi şifresini <laughs> ararken şöyle For Muslim denen bir dosya buldum. Herhalde helal lokantaları görmek isteyenler için nerede ne <laughs> yiyebileceklerini gösteriyor. Güzel bir şey ya. Bunu böyle koymaları, düşünmeleri hoş bir şey yani bence. Bu arada hemen şöyle güneş kremimizi bolcuna sürmemiz gerekiyor. Son 2 yılda 5 yıl yaşlananlardanım ben. Hatta 10 yıl bile olabilir. Yani 2 yıl önceki videolarıma baksanız ruhen hala genç olduğumu düşünüyorum ama fiziki görüntü olarak asla 2 yıl yaşlanan birisi değilim abi. Bu arada kaldığım evi merak edenler için görebilirsiniz. Şöyle bir markaymış bu. Arlis House diye bir şey. Adamlar resmen yani tüm şu gördüğünüz apartmanı Airbnb yapmış. Ve yine burada Hindistan'a kıyasen asla korna sesini duyamayacağınız güzel mi güzel mahalle. Allah'ım, insanlar bekliyor, korna çalmıyor. Ne güzel bir şey ya. Neyse, şimdi geldiğimiz yer şöyle arkada görebilirsiniz. Saizeriya denen burada size tavsiye edeceğim yerlerden bir tanesi. Çünkü özellikle Japonya'ya gelenlerde şöyle bir sıkıntı var. Abi ne yiyeceğiz bilemiyoruz, bulamıyoruz diyorlar. Ve ben de diyorum ki öyle zamanlarda Saizeriya'ya gelin, bir güzel karnınızı doyurun. Şimdi gençler, özellikle tek kişi olduğum için beni köşeye koydular ve iyi ki de koydular çünkü daha <laughs> rahat bir şekilde sizlerle konuşabiliyorum. Saizeriya abi buranın İtalyan usulü adı altında gerçekten istediğiniz hamburgeridir, makarnasıdır, pastadır, tatlısıdır, çorbasıdır, salatasıdır, ne bileyim patates kızartmasıdır. Bu arada tatlı diyorum ama gerçekten çok güzel güzel tatlılar. Görebilirsiniz bol bol pizzalara, görebilirsiniz şöyle güzel güzel gratanlara, şöyle yine bol bol makarna çeşitlerine. Yani burada gerçekten her şeyi bulabiliyorsunuz. İşin güzel tarafı çok ucuz. Bakın yine şöyle gösteriyorum. Saizeriya diye yazarak bulabilirsiniz. Tabi sipariş şöyle QR koddan vermeniz gerekiyor. Kaç kişi mesela? Bir kişiyim diyorum. Hay diyorum, tamam diyorum. Mesela almak istediğim 2204. 2204 numaraya giriyorum. Bir daha bir eğer Saizeria'ya gelirseniz kesinlikle unutmamanız gereken bir şey var. O da görebilirsiniz. Şurada bir tane Dorinkuba yazan drink bar diye bir şey var. Eğer herhangi bir yemekle birlikte drink bar söylerseniz sadece 200 yene, yine diyorum 200 yen, yani sadece 40 TL'ye şurada görebileceğiniz içecek standından sınırsız bir şekilde faydalanabiliyorsunuz. Bakın türlü türlü çay çeşitlerinden, istediğiniz kahve çeşidine ve ek olarak da şurada görebileceğiniz istediğiniz içecekleri sınırsız şekilde alabiliyorsunuz. Ve yine söylüyorum ama bunların hepsi sadece 40 liraya yapılan bir şey. Ha ben yok yemekte değil sadece içecek alacağım derseniz yaklaşık 60 liraya geliyor. Ve sınırsız şekilde sabahtan akşama kadar şöyle masada oturabiliyorsunuz. Yani iş mi yapacaksınız? Evden sıkıldınız mı? Gelin buraya 60 lira bir tane sınırsız içecek alın. Doya doya masanıza oturup, ki şu anda yemeğimiz de geldi masaya, sınırsız bir şekilde keyfini çıkarın. Yalnız gençler, yalnız gençler Yalnız gençler şu yemeklerin güzelliğine. Şurada güzel mi güzel soğanlı mantarlı bir pizzamız var. Şu tarafta karidesli kremalı, üstüne biraz çıtır yosunlu bir makarnamız var. Ve şu tarafta yine bol kaşarlı peynirli karidesli gratenimiz var abi. 80 TL, 100 TL, 70 TL. Ve şurada da yine söylüyorum 40 TL'ye sınırsız içecek. Afiyet bal şeker olsun.
Honestly, I don't care, I don't care, I don't care, care, care that she's cool, funny too, pretty hair, hair. It almost seems to me.
Ve böylelikle yaklaşık 300 liraya doya doya 3 farklı yemektir, sınırsız içecektir yedik, içtik, bitirdik. Sırf bunun hakkında bir video yapacağım ama gerçekten bencesi artık Japonya Türkiye'den daha ucuz, bilginize. Şimdi gençler vakit geldi, gidiyoruz Nara'ya. Şehir değiştiriyoruz, Osaka'dan Nara'ya selam vermeye gidiyoruz geyiklere. Eğer ola ki Osaka'ya gelirseniz sizin de bilginiz olsun. Öyle hani başka bir şehire gidiyorum falan filan büyütülecek bir şey değil kesinlikle. Şu an görebilirsiniz saat 10'a geliyor ve buradan Nara'ya gitmek yaklaşık olarak 40-50 dakika falan sürüyor. Ve abi işin güzel tarafı bunu öyle Shinkansenlerle, ne bileyim şehirler arası otobüslerle değil, bildiğimiz anam babam şehir içinde kullandığımız trenlerle yapıyorsunuz. Hemen şöyle kartımızı basıyoruz abi. Bakın görebilirsiniz 1 numara Nara'ya gidiyor diyor. Hemen şöyle 1 numaralı platforma gidiyoruz. Bu arada bunları nereden biliyorum diyenler için şöyle Google Maps'ten direkt çıkıyor abi her şey. Düşünsenize ben de mesela İstanbul'da oturuyorum. Beşiktaş'a, Kadıköy'e gitmem yaklaşık 1 saat 20 dakika falan sürüyor toplu ulaşımla. Burada şehir <laughs> değiştirmek 40 dakika içinde yapabileceğiniz bir şey. Yani Japonya'ya gelirseniz bilginiz olsun. Ben de bugüne kadar yapmadığım için yeni yeni keşfediyorum bunu ama şehirler arası yolculuk çok kolay. Neyse bakın trenimiz de geldi. Hadi gelin birlikte Nara'ya gidelim.
Well, I am made to be free. Been thinking about myself and myself
Şimdi arkadaşlar yaklaşık 40 dakika 50 dakika sonra geldik Nara'ya. Nara'nın Nara Shika Koen dediği Nara Shika Park, yani Nara Geyik Parkı. Anda tam olarak şurada arkamda bir yerde. Az önce zaten yolda da <laughs> bol bol geyikler falan gördük. Öncelikle aşırı tatlılar direkt ben göstermek istiyorum ama geyikleri görmeden önce buranın böyle Shikasenbei dediği geyik krakerini almamız gerekiyor. Aa, baksanıza nasıl nasıl tatlı tatlı öylece parkta duruyorlar. Bu arada burası asla hayvanat bahçesi değil, gayet geyikler sokakta. Yani görebilirsiniz istediği şekilde çıkabiliyorlar. Böyle onları burada tutan bir şey yok. Ama ister istemez buraya gelen herkes bu geyikleri beslediği için büyük ihtimalle bunlar da burada kalıyor. Önce şuradan bir tane shikasenbei almamız gerekiyor. Şöyle sıraya girelim abi. Ve bakın aha da şöyle iki tane senbeyimizi aldık. Normalde bunun bir tanesi bile yeter de ben bol bol çekim yapmak için iki tane aldım. Ya abi baksana da şunun tatlılığına, Allah'ım ya Rabbim ya. Bu arada Japonya'da şu an Golden Week denen bir tatil olduğu için ve bir hafta boyunca bütün herkes tatilde olduğu için milli bayram gibi bir şey buranın. Bir hafta boyunca her şey tatil oluyor. Görebilirsiniz bayağı bir kalabalık arkası. Bakın bir tane geldi. Şöyle şey yapıyorum. Nasıl eğiliyor gördünüz mü? Eğiliyor, eğiliyor, <laughs> eğiliyor ve Al diyorum, ye diyorum. Al, elimde biraz kaldı. Al.
I'm really enjoying this.
<laughs> Nasıl hani bir köpeğe çanı çaldığında yemeğin geldiğini anımsatan böyle bir deney yapıyorlar ya. Aynı şekilde bu geyikler de ona yemek vereceğini bildiğin zaman böyle bakıyorsun, eğiliyor, gördün mü? Eğiliyor. <laughs> Daha sonrasında yemeği verdiğin zaman da bir güzel yiyor. Ne kadar tatlısınız lan siz. Nasıl eğiliyor? Konnichiwa. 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 <laughs> Ah. Neyse öyle yani. Ya. Şu tarafta da görebilirsiniz yemeğini yiyip doymuş olan geyikler var. Aşırı aşırı tatlılar. Bu arada bir şey fark ettim. Yemek istediklerinde eğiliyorlar ya. Öyle siz eğildiğinizde aslında o da gelip eğilmiyor size karşı. Yani selam vermeden ziyade bana yemek ver demek ya da açım demek oluyor. Ben de ya önde eğildiğin için sanki <laughs> selamlaşıyormuş gibi oluyor. Yemek istiyor mu? Eğil bakayım. Nasıl eğiliyor bak, gördün mü? Al. Al bunu da. Bu arada dipnot, bunları böyle eğiltip eğiltip yemek vermezseniz, sadece selam verirseniz sinirlenip size dalabiliyorlar. Çok olan bir şey değil, bilginize. Önce eğil bakayım. Önce selam ver. Ya harbiden diyorum aşırı güzel bir ortam ya. Yani şu parkta bu kadar geyiklerin olması, doğal şekilde kendi rızalarıyla burada kalması, bu çok selam vermiyor anladığım kadarıyla ama gayet özgür şekilde böyle insanlarla birlikte, şunlara bakar mısın? Nasıl tatlılar yani. Bunun bir de boynuzları yeni yeni çıkıyor oldu. Baksanıza incecik. Ek olarak neden böyle geyikler bu şekilde serbestçe dolaşabiliyor derseniz de bir buranın artık kültürü olmuş bu. Bunu bugün okudum, ben de bilmiyordum. Burada geyikler Tanrı'nın habercisi olarak inanılıyormuş. O yüzden de böyle olduğu gibi kalmaları sağlanıyor. Hop nasıl hemen selam veriyor. Hop nasıl selam veriyor. Ah, afiyet olsun. Afiyet olsun. Yiyeceğim mi lan sen de? Hadi selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm kardeş. Aleykümselam. Ah. Nasıl yer, nasıl yer. Tatlı şey. Aa, bu da sonuncusu, senin olsun. Güzellik. Baksanıza önümdeki kız falan şöyle geyik kulağı takmış. Ve burası bu şekilde, şu anda saat 12.30 geçiyor ve az önce arkada bakın kraker satan teyzelerin krakeri bitti. Yani gelirseniz kesinlikle 12.30'dan önce gelmeye çalışın. Tabi Nara'ya gelmişken yapabileceğiniz tek şey öyle hani geyikleri beslemek mi? Asla hayır. Burası hem tapınaklarıyla hem de Japonsal mimarisini koruyabilmesiyle meşhur bir yer. Ki bakın şu anda tapınağa giden yoldan yürüyorsunuz. Sol tarafınız böyle Japon mimarisi. Sağ tarafınızda stand sokak yemekleri. Şurada taze taze pişen soslu soslu kalamar. Şöyle farklı farklı meyvelerin rengarenk şekerlemeleri. Bu arada şurada rikşa denen şeyi görebilirsiniz. Rikşa direkt yani yazılışı güç ve araba. Birlikte rikşa deniyor. İnsanların kendi gücüyle yani çektiği arabalar. Yalnız bakın şurada güzel bir Frankfurt adı altında kocaman sosis abo. Bir de bunun yanında ilerledikçe güzelleşen böyle Japonsal sokaklar gerçekten çok tatlı. Alın baksanıza şöyle geyik şapkaları falan var lan, tatlı tatlı. Şöyle görebilirsiniz geyik oyuncakları falan da var. <laughs> Şunu da tam anlamadım ama geyik tanrısı falan herhalde.
Oğlum baksanıza, gerçek mi bilmiyorum ama yaklaşık 4000 liraya şurada katana falan satılıyor. Ve sokağın sonundaysa şöyle sokakta geyikler ile birlikte. Oğlum her yerdeler lan. Nara'nın en ama en meşhur Todaiji tapınağı bulunmakta. Şimdi ana tapınağa kadar geldim gelmesine ama şurada bir tane gösteri olacakmış, ona denk geldim. Japon usulü bir gösteri yaklaşık 10 dakikaya falan başlamış. Bence önce onu bir izleyelim. Hazır denk gelmişken daha sonra zaten tapınağa gideriz. Yalnız oğlum Hindistan'daki lüks videoyu izlediyseniz bilirsiniz. Şu çam ağacından iki tel koparıp sushi'min üstüne koydular. Resmen yani dünyanın her yerinde bulunabilen şuna 800 lira verdim ya. Ya bir şey diyeceğim, dansın kendisi iyi, hoş da aşırı şekilde yavaş ilerliyordu. 10 dakikada 15 dakikada bir insan çıkınca ben de dedim ki boş ver, tapınağa gidelim. Ve bir şey söyleyeyim mi? Belki de Japonya'da gördüğüm en güzel tapınaklardan bir tanesi tam şu an karşımda. Abi görebilirsiniz, kocaman bir tapınak. Kameradan ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama şöyle yemyeşil alanı üstünde yapılmış. Yani o kadar tapınak gördüm, yıllardır Japonya'da yaşıyorum ama bu kadar etkileyici olanını gerçekten uzun zamandır, hatta şöyle hemen bir buraya zoomlayalım, görmemiştim. Buranın bir de müzesi var ama sadece tapınağına gireceğim derseniz giriş ücreti 800 yen abi, kişi başı. Oğlum harbi devasa lan, devasa yani. Şu arka köşede bu arada orijinal kıyafetlerini giymiş abilerimiz var. Şurada benim asla yapamadığım böyle çift olarak resim çekinenler var. Şöyle biraz yakınlaştıkça daha belli oluyor belki de büyüklüğü ama hayatımda belki de gördüğüm en büyük, en etkileyici tapınaklardan. Şu tarafta tapınağa girmeden böyle bizim abdest usulü kendilerini yıkayanlar var. Böyle burundan ağızdan su alıp tükürüyorlar. Ve tapınakta da halihazırda şu anda duyabilirsiniz ibadetler yapılıyor. Bir Budist tapınağı burası abi. Bakın şöyle sağda solda ninja gibi giyinmiş abilerimiz var. En ortada abi oturup ibadet yapan abiyi görebilirsiniz. O da büyük ihtimalle az önce böyle sandalyenin üstünde yüzü gözükmeyecek şekilde taşınan abimiz. Ama abi bu tapınağın esas etkileyici tarafı dışarısı değil, içerisi. Çok fazla bağıramıyorum çünkü şurada ibadet yapıyorlar şu anda.
Şu anda karşımda gördüğünüz 15 metrelik kocaman Buda abi. Dünyadaki en büyük bakırdan yapılmış Buda. Zaten Daibutsu deniyor burada. Büyük Buda olarak adlandırılıyor. Ve yemin ederim size o kadar büyük ki. Zaten eli falan bir insanın boyundan daha büyük olduğu söyleniyor. Ve yine etrafında da şöyle küçük küçük Budalar var. Hatta kendi etrafında daha da küçük küçük Budalar var. Yani bilmiyorum ya, filmleri, animeleri fazla izlediğim için mi ama bana birazcık korkunç geliyor şu. Ya kameradan birazcık daha gözükse süper olacak da hani o ne kadar büyük olduğunu göstermek istiyorum çünkü size. Yalnız harbi estetik heykeller var ya. Bir de burada yapabileceğiniz bir tane eğlenceli bir şey var. Görebilirsiniz abi, şu kolonun altında ufak bir delik var. İçinden çocuklar geçmeye çalışıyor. Hatta bırakın çocukları, şurada büyükler de geçmek için sıra olmuşlar. Ablamız şu an girmeye çalıştı ve başarıyla geçti. Peki niye böyle bir şey yapıyorlar derseniz de burada gördüğünüz delik abi az önce gördüğünüz büyük Buda'nın burun deliği büyüklüğünde. Ve buradan geçebilmek sizi işte daha böyle iyi bir geleceğe, iyi bir şans hayata vesaire oraya doğru girişinizi simgeliyor falan filanmış. Bakın çocuklarını gönderdikten sonra baba da girmeye çalıştı ama <laughs> beceremedi. Sırada Japon abimiz girmeye çalışıyor. Girebilecek mi? Yok, direkt pes etti. <laughs> Kadınlar falan çok rahat geçiyor ama erkekler hiç geçemiyor ya. Peki neden bunu yapıyorlar derseniz de burada gördüğünüz şuradaki delik abi az önce gördüğümüz büyük Buda'nın burun delikliği büyüklüğünde. O yüzden de buradan geçen eden aslında nazardan korunuyor. Kötü ruhlardan arınıyor. Daha güzel bir geleceğe doğru o tünelden geçiyor gibisine bir inanç varmış. Ama bakın nasıl analiz manaliz yapıyorlar. Geçer miyiz geçemez miyiz diye. Eğlenceli yani, girebileceğine inanıyorsanız deneyin derim. Ve bakın yine o büyük Buda'nın altında sıra olup bol bol dua eden insanlar var. Son olarak da çıkmadan böyle dileklerinizi yazıp şuraya asabiliyorsunuz.
1 hour later.
Tabii ki de yine şöyle güzel mi güzel yemeğimizi yiyoruz Saizerya'da ama bu sefer arkadaşlarımla birlikte. Görebilirsiniz gençler, bol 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 yemeğimiz var. Afiyet bal şeker olsun. Vallahi bir şey diyeyim mi? Kaç kere yersin yiyeyim, mükemmel ya. Hoş geldiniz ka? Ve tabii ki o kadarcık şeyle doyacak mıyız? Asla hayır. O yüzden şöyle yine tayfayla birlikte sushi yemeye geldik. Oshi desu ka? Şöyle alıyoruz sushimizi, soya sosumuza bandırıyoruz. Bu arada bakın hafif pişmiş balık falan da gelebiliyor. Allah diyerekten. Yani resmen dünyanın her yerinde bulabileceğiniz şu <laughs> ağacın... Denizi seviyorsun diye boğulmana gerek yok.